Bizi buraya getirmek için büyük bir yalan söyledi. Kargaşa yarattı resmen. O polisler de sahteydi. Bu kızın cesaretini aklım almıyor.
Buna inanamıyorum işte. Sadece istediği olsun diye bu kadar ileri gidebiliyor demek. Böyle bir şey yapmaya vicdanı nasıl el verir anlamıyorum. Omi, yenge, bu kızın bize yaptığını asla ama asla affetmeyeceğim.
Buraya gelene kadar neredeyse kalp krizi geçirecektim zaten. Bu kız yaşıyor. Ama ben bugün kesinlikle öleceğim.
Yaşasın Sai yenge.
Sai çok güzel dans ediyor. Keşke şu Acinka yerine sahnede ben olsaydım.
Şş, rüyalarından çık artık. Gerçek dünyaya dön Virat.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Harikaydı Sai.
Bana da öğretmeli.
Evet.
Shivani.
Ne var abla?
Çok ayıp. Buraya dans etmeye mi, izlemeye mi geldin?
Harika bir performanstı Sai. Ama benimkinden daha iyi değil.
Şunu kabul etmeliyim ki yenge.
Hı?
Bu üniversite programları pek ilgi çekici değil ama bu kızın dansı biraz övgüye değer bir durumdaydı. Gözlerimi ondan ayıramadım.
Sana katılıyorum Ninat. Her bir adımın zamanlaması öyle iyiydi ki çok çalıştığı açıkça görülüyordu. Bir an bile senkronun dışına çıkmadılar. O çocuk da çok iyi dans etti. Ha?
Hı?
Performansı televizyondan izlemekle canlı izlemek arasında çok büyük fark varmış.
Kimseye söylemeyin. Ama Sai bugün gerçekten çok güzel.
Evet, haklısın yenge. Ben de aynısını düşündüm. Karakterine ve yaptıklarına bir şey diyemem ama açıkçası bugün o kıyafetle sanki bir kraliçe gibi görünüyordu.
Ninat, ne oldu? Neden sessizsin?
Yok bir şey. İkinizin de onu övdüğünü görünce pek mutlu olmadım. Ama ikiniz de haklısınız, bu yüzden bir şey söylemiyorum.
Düşünüyorum da eğer gelmeseydik çok şey kaçıracakmışız.
Vay canına, ne muhteşem bir performans. Seyircilerin alkışlarından performansınızı harika, olağanüstü ve mükemmel bulduklarını söyleyebilirim. Söyleyin bana seyirciler, haklı mıyım?
Evet, harika.
O çocuk neden hala Sai'nin yanında duruyor?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.